Mahmut Bey, Hamiyet Hanım hoş geldiniz.
Merci şekerim. Mahmut canım, kurban olduğum ne yapıyorsun?
Anacığım, sen role mi girdin kız?
Acayip girdim role. Bu gece Hamiyet'e öttüreceğim, pardon.
Derya, teklifi Ferdi ile siz yapacaksınız. Her şey çantada değil mi?
Evet, her şey çantada ya. Çok heyecanlı.
Hadi bakalım.
Beyefendi, aman diyeyim. Mahmut Bey yemeğine başlamadan biz ağzımıza bir lokma dahi koymayız. Rica ediyorum.
Sağ ol Necati. Hadi afiyet olsun.
Neco, bana 1,5 kilo et söylesen kişisel. Çukan diyetindeyim de ben. Hep et yeniyor ya, ekmek yok. Doymak zorlaşıyor tabii.
Garson, hemen bu dolarları al, bu dolarları ve bize 1,5 kilo et getir. Bülent Ersoy'un yediğinden.
Mahmut Bey, biz bugün şöyle bir şirketinizi araştıralım dedik ama galiba Türkiye piyasasında yenisiniz, öyle mi?
Çok yeni, çok yeni ama ben oğluma bıraktım. Şirketi o ilgileniyor.
Mahmut canım Amerika'da okudu, geldi aslanlar gibi şirketin başına geçti.
Vur anam, bir daha vur be.
Ah! Kurban olurum.
Şimdi beyler, ben size durumu özetleyeyim. Biz ağırlıklı olarak Dubai ve Katar'la iş yapıyoruz. Dubai Prensi ile zaten Katar Prensi benim üniversiteden çok samimi arkadaşım. Bize sormak istiyorsanız gidip onlara sorabilirsiniz. Misal, git Dubai Prensi'nin yanına, selamun aleyküm de. Sana ilk cevabı ne olacaktır? Heh, sence? Ben sana söyleyeyim. Aleyküm selam olacaktır. İşte bu kadar iyi tanıyoruz onları.
Şirket kaç yıllık acaba?
26 yıllık. 1988'de kuruldu. Yani özel zenginiyiz diyebiliriz, değil mi?
Çıkar, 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 ceketi çıkar. Neco, çıkar.
Mahmut Bey, dilerseniz çöpe atayım.
Yok canım, çıkar o leke, ne olacak? <laughs>
Atsın, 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 atsın. Ne olacak? 5000 avroluk cekettir, ne olacak? Çıkar, soğutma. Mahmut.
Oğlum, açsana telefon. Kim arıyor?
Nicole arıyor baba ya.
Hangi Nicole?
Kidman. Hello aşkım. Ha aşkım, ne yapıyorsun beautiful ha? Ha.
Gerçekten Nicole Kidman mı arıyor?
Gerçekten Nicole Kidman arıyor. Benim Mahmutcan'ım Amerika'dan eski girlfriend'i ama ay nasıl böyle yılan bir kadın çocuğu bırakmadı ya. Böyle bayağı kafeslere
Of Nicole, of. Always fight, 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 trip, trip, trip. Enough ya, enough. My last words. Bir emanet to the God. Hadi, hadi canım. Allah Allah. Yok Jennifer Lopez'le niye kebapçıya gittin? Ne yapacağım ben ya? Neyse, konudan çok saptık arkadaşlar. Buyurun.
Birazcık da işten konuşsak. Ha?
Tabii. Tabii. Oğlum, beylere teklifimizi iletiver.
Teklifimiz yazılı olarak bu dosyada efendim. Dilerseniz şartları avukatlarımız karşılıklı olarak konuşabilirler.
Beyler, biz Türkiye pazarına güçlü girmek istiyoruz. Sizin bu alın teri 1789 projenizi inceledik, beğendik. Ve ben telefonda ne dedim? Biz beğendiğimiz her şeyi satın alırız dedim. Şimdi mahalledeki bütün tapular elinizde mi?
Tabii tabii. Sadece bir eksiğimiz var. O da Nevizadeler diye gerizekalı bir aile vardı.
Hop!
Hop.
Mahmut Bey yanında argo konuşulmasından hiç hoşlanmaz. Ve geri zekalı, zeka geriliğini belirten bir kelimeden daha ziyade argo içermektedir. Rica ediyorum, istirham ediyorum.
Eskort evlatları.
Pardon? Necati. Bölmeyelim beyler. Sakıp Hanım bana söylediği bir söz var. Devam, devam, devam.
Aynen babamın dediği gibi biz devam edelim. Şimdi bütün bu mahalledeki tapu, şirketiniz ve bıdı bıdısı için oraya bir para yazdık. Şimdi o paraya bir bakın, üstüne konuşalım.
Tabii. Bir saniye. Bu sizce biraz uçuk değil mi?
Babacığım, ben bu soruya bir soruyla karşılık vermek istiyorum. Beyler, sizce Gareth Bale 100 milyon euro eder mi?
Gareth Bale? Etmez.
Heh, etmez. Sence?
Bence de etmez.
Güzel. İşte biz de bu sektörün Real Madrid'iyiz.
Evet. Anlıyorum.
Evet beyler, cevabınız?
Ne dersiniz, yediler mi sizce?
Abi sanki biraz tuhaflar.
Vallahi bunlar öyle az buz çakal değil, ben size söyleyeyim.
Ya arkadaşlar kusura bakmayın ama Tuncer aradığında Nicole Kidman mevzusunu çok abarttınız. Neticede kadına her türlü görünür yani. Abi ne yapayım, ben B planına geçeyim mi?
Geç abi geç. Girişine vur. Çak abi çak hadi.
Çak çak çak. Tamam abi.
Hacı, bunlar gerizekalı mı yoksa çok mu akıllı ben çözemedim. Ama var ya deli para var bunlarda.
Ya görmüyor musun tam leş bir aile. Vurmuşlar Araplardan parayı, burada göstermelik harcayacaklar belli.
Evet ama ben tam inanamadım. Ne bileyim elimizdeki tapular artı şirket. Bunların verdiğinin anca onda biri eder.
O zaman bir zarf atacağız.
Ağırdan ama.
Hadi. Geliyorlar.
Ay ay. Beyler. Artık diyorum kutlasak mı?
Biz birazcık...
Reddedilmeyi hiç sevmem. Yarın bitirelim bu işi. Bravo, bravo, bravo.
Oh, kurtlarımızı döktük değil mi Mahmut?
Güzel oynadın karıcığım. Beyler de maşallah, beyler maşallah, maşallah.
Evet, eğlencemizi de tamamladığımıza göre biz diyoruz ki yarın sizin şu şirkete gelip şu sayım işini yapalım.
Tabii tabii. Biz de hazırlığımızı yaptık zaten.
Hayırlısı be gülüm.
Mahmut Bey, saat kaça randevu almamı istersiniz?
Bir an önce.
Yarın bir an önce.
Ama bakın biz şimdi şöyle düşünüyoruz. Önce yarın biz sizin şirketinizi biz ziyarete gelsek. Ne bileyim orada konuşsak bunları.
Bizim şirketimize gelip.
Tabii olur, tabii olur, tabii olur.
Siz de ağırlanmaya doyamadınız ya. Gelin tabii ya, bize fark etmez.
Neredeydi sizin şirket? İnternette bir adres yazıyor ama.
Orası değişti, orası biraz bize lüks değildi. Lüks bir yer aldık, daha pahalısını oraya geçtik, oraya gelirsiniz.
Sizin şirketinizde helikopter pisti var mı?
Pist, yok pist yok.
Mahmut Bey rezalet. Şirketlerinde pist yokmuş.
Pis yok mu ulan?
Peki, sizi helikopterle aldıracaktık, vazgeçtik. Arabayla aldırıyoruz o zaman.
Hayırlısı.
Hayırlısı.
İstanbul iki yaka iki kıta. İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?